Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz dalış fenerleri. Antalya'da avlanan ve aynı zamanda spor hocası da olan sevgili Osman Kemal Özcan'ın tavsiyesi üzerine sırf deneyimlemek için bir dalış feneri edinmiştim. Çin'den getirttim, AliExpress'ten. İki defa falan daldım. Bu iş bana göre değil dedim. Agaşon keyfimi kaçırdı ve bıraktım. Feneri kenara attım. Duruyor. 2000 lümenlik bir fener. Bir de X-Star sizin destekleriniz sayesinde Spearfishing Türkiye sitesinde kazandım. Yaptığım Akya avıyla birinci oldum. Oradan da Can arkadaşımız Adana'dan o sponsor olmuştu. X-Star D26 1600 lümenlik bir fener gönderdi ki bildiğim kadarıyla yani fener denilince en tepedeki marka bu. Şimdi fenerler hakkında soru soruluyor. Su altında çok deneyimlemediğim için fenerlerle ilgili bilgilerim bu işte saygı duyduğum birkaç kişinin bilgilerine dayanıyor aslında. Ben sarı mı beyaz mı diye sordum. Osman Kemal Özcan beyaz ben kullanıyorum dedi. Beyaz tavsiye ediyorum dedi. Tabii bu biraz suyun bulanıklığı ya da baktığımız taşın genişliğiyle de alakalı ya da avlanılan türün büyüklüğü ya da işte gizlenebilme yeteneğiyle de alakalı ama beyaz feneri daha çok tavsiye ediyorum dedi. Benim bu aldığım fener beyaz bir fener. 18.650 Lion bataryaya sahip, şöyle normal kalem pilden biraz büyükçe. Çift o-ring denilen, yani şu plastik iki tane o-ringi var. Bu su altında basınca biraz daha fazla dayanmasını sağlıyor. En fazla merak edilen şeylerden birisi sürgülü mü yoksa basmalı mı olsun? Bunların altında bir mıknatıs sistemi var. Bu mıknatısın ileri geri hareketiyle oluyor. Ve genelde de bozuluyor bunlar. Bu Çin malı, bu AliExpress'ten aldığım işte 100-150 liralık bir fener. 2000 lümenlik bir fener bu fener. Ben birkaç dalış işimi görsün, sonra da bozulursa bozulsun düşüncesiyle aldım. Zaten iki dalışta aldım, ondan sonra da kenara attım, duruyor. Kullanmıyorum. Aslında yıllardır fenerle ilgili yaklaşımım şu şekildeydi yani. Fener benim gözümde bir gececi itemi gibi bir şey yani. Hani adam spora başlıyor, daha zıpkınını ve kısa paletini alırken yanında fenerini mutlaka alıyor. Ben bunu çok sportmence bulmuyorum. Yani bu şu anlama gelmesin. Fenerle avlananlar kötü avcılardır anlamına gelmesin. Fakat Balık çağırma sanatını öğrenip, agaşonu öğrenip, avcılığı öğrenip, sonrasında da gerçekten merada balıklar hep taş altındaysa, kolay kolay dışarı çıkmıyorsa, derinlik çok fazlaysa fener kullanılmasını anlıyorum. Saygı duyuyorum ki işin o boyutu da çok zor. Yani taş altı avcılığı da başlı başına çok ciddi ve tehlikeleri olan bir alan. O sebeple yeni başlayan arkadaşlara asla ve asla, yani en azından bir 5-6 yıl falan fener kullanmalarını tavsiye etmiyorum. Şimdi bana hediye olarak gelen bu X-Star'ın bir kutu açılımını yapayım ben şöyle. Mıknatıslı bir kutusu var yani bu. Gerçekten zaten fener geldiğinde kalitesini direkt belli etti. Fenerin kendisi şöyle bir şey. Malzeme kalitesini bununla kıyaslamaya kalksam kıyaslayamam yani. Hani gerçekten çok fark var arada. Yani her bir detayı çok ince düşünülmüş. Bu basmalı, sanırım 4 kademeli bir şeyi var. Ayar kısmı var. Kullandığı pil biraz daha büyükçe bir pil. Şimdi kutunun içerisinden çıkanlara da bakalım. Şöyle çok kaliteli bir şarj aleti geliyor pille beraber. Mesela benim AliExpress'ten getirdiğim şarj aleti şuydu arkadaşlar ve bozuk gelmişti. Ben bunu söktüm, lehimledim falan, tamir ettim. Öyle kullanıyorum. Şöyle görebilirsiniz yani hani. Tamir ettim derken yani içindeki bir parçanın lehimi kırılmış, onu yapmıştım. Şimdi bu da X-Star'la gelen şarj aleti. Yani çok kaliteli. Burada göstergesi falan var. Çok çok kaliteli. Şöyle bakın, bir bileklik. Ondan sonra o-ring ve yaylar içerisinde. Bunları göndermişler. Şarj aletinin şöyle bir kablosu var. Herhangi bir cep telefonu adaptörüyle şarj edebiliyorsunuz. Şunu şöyle koyalım. Pili de bu arkadaşlar. Şöyle bir kutudan çıkıyor pili. Az önceki pilden biraz daha büyükçe bir pil. Fenerlerin aralarındaki fark ne? Yani bir ışık farkı mı? Şimdi bu X-Star'ınki 1600 lümen. İşte bu şu Star olan da 2000 lümen. Daha ince bir pille çalışmasına rağmen. Fakat şöyle bir şey var. Bu lümen olayını bizim ölçme gibi bir imkanımız yok. Yani adam 2000 lümen demiş, 1600 lümen demiş ama bu ne kadar gerçekçi onu biz bilemiyoruz. Akşam duvara doğru tuttum, fenerleri şöyle bir kıyasladım. X-Star daha nokta bir ışık huzmesi yayıyor. Yani daha küçük çaplı bir ışık huzmesi yayıyor. Şimdi birazdan sizlere de göstereceğim bunu. Şöyle yakayım, önce şurada göstereyim, sonra da duvarda göstereyim. Bakın Shoestar'daki parlaklığı görüyorsunuz. X-Star biraz daha küçük olduğu için ışığı yaydığı alan daha küçük olduğu için böyle büyük bir parlaklığa sahip değil. Ama duvara baktığımızda ikisi de hemen hemen aynı etkiyi gösteriyor. Ve duvardan gösterelim şimdi. Evet arkadaşlar, sağdaki X-Star, soldaki ise Shoestar fener. X-Star nasıl ortada topluyor görüyorsunuz. Shoestar ise onun iki katı bir çapa sahip. Şu an ikisini de kapatıyorum. Şimdi tek tek göstereceğim. Önce Shoestar'ı açıyorum. Bakın beyaz bir ışık ve yaklaşık olarak 1,5 metre mesafeden tutuyorum bu feneri. 1,5 metre mesafede bir karışlık bir çapa sahip. Yani 25 santime yakın bir çapa sahip. Kapatıyorum. Şimdi X-Star'ı açtım. X-Star ise 15-16 santimlik bir çapa sahip. Yaklaşık 2 metre mesafeden, aynı mesafeden. Bu dördüncü kademe en yüksek ışık huzmesini yaydı. Bir tık altı bu şekilde, bir tık altı bu şekilde. Bu da en düşük ışık huzmesi. Ve kapattım. Tekrar ikisini bir arada açayım. Bu X-Star, yanındaki Shoestar. Aradaki çap farkını görüyorsunuz. Yani X-Star çok güzel bir şekilde ortada toplamış. Shoestar ise biraz daha geniş bir alana yaymış. Bunun ne avantajı var dersek, ne kadar ortada toplanıyorsa ışık, bakmak istediğimiz, görmek istediğimiz balığı daha net seçmemize yardımcı olacak. İkisini de kapatıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, fenerler bu şekilde. Fenerle avcılık biraz sıkıntılı. Elde taşıması bir problem. <clears throat> Şöyle bileğe falan takılacak aparatları falan var. X-Star'ın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Şöyle basılı tuttuğumda 3 saniyede kapanıyor. Kapalıyken basılı tutup 3 saniye bekletip kapattığımda fener çalışmıyor. Bu özel bir kilit mekanizması yapmışlar bu şekilde. Yani çantaya falan attığınızda pil de içindeyse fener yanık kalmasın diye böyle bir kilit mekanizması yapmışlar. Yani kapalıyken 3 saniye basılı tuttuğunuzda fener yanmıyor. Tekrar 3 saniye basılı tutuyorum ve fener yandı. 4 kademeli şekilde yanıyor.
Gayet başarılı bir fener. Yani ben böyle bir hediyeye sahip olduğum için çok mutlu oldum. Kullanmak nasip olur mu, kullanır mıyım bilmiyorum ama deneyimlemek istiyorum tabii ki. Biliyorsunuz ben kendi doğrularımı ya da işte dalış deneyimlerim ölçüsünde edindiğim kendi doğrularımı söylemeye gayret ediyorum. Yani herkese iyi olayım, herkese yaranayım, işte herkese seveceği kelimeleri kullanayım, her markayı öveyim gibi bir şeyim yok yani, tavrım yok. O sebeple fener kullanan arkadaşlarla ilgili söylediğim sözlerin birilerini inciteceğini, <laughs> rahatsız edeceğini tahmin ediyorum. Ama tekrar altını çizeyim. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar. Fener aldıysanız kaldırın, atın, satın. Gidin kendinize malzeme kalitesi olarak daha iyi bir malzeme alın. Bütçeniz müsaitse gidin eğitim alın. Hiç bu işlerle uğraşmayın. Bence fener avcılığı öldüren, avcılık keyfini azaltan, avcılığı zedeleyen bir ekipman. Zıpkınla balık avcılığının o sade ruhunu, o heyecanlı ruhunu öldürüyor. Ben bu fenerle ilk dalışımda birkaç kere aşağı indim. Agaşon'dayım. Agaşon'dan işte çıkmadan evvel şöyle etrafıma falan baktım. Taşların altına falan bakıyorum. Balıklara tutuyorum ışığı. Balık hiç kımıldamıyor. Bakıyor bana öyle. Yani çok büyük sargozlar. Agaşon'dayken görmediğim kadar büyük sargozları taş altında gördüm ve atmaya kıyamadım. Rahatsız etti beni yani. O sargozu ben açıkta çekememişim. Kendime yaklaştıramamışım. Fenerle yuvasında gözüne tutuyorum, üstüne tutuyorum. Hayvan orada bekliyor yani, vur çıkart. Bu şu anlama gelmesin, işte büyük kaya balıkları falan vuran arkadaşlarımız var. Bildiğiniz kayanın altında inşaat yapıyorlar yani. Özel ekipmanlarla falan dalıyorlar yani. Bu kısmına olayın saygı duyuyorum ama benim değerlerim açısından çok da doğru değil. Derin sularda avlanan arkadaşlarımız, özellikle işte Antalya gibi, işte Ege gibi yerlerde, meraların çok ölü olduğu noktalarda, balığın yüzeye çok çıkmadığı, agaşona gelmediği noktalarda, ekstrem derinliklerde dalan arkadaşların fener kullanmalarını çok iyi anlıyorum. Çünkü orada 2 dakika, 2,5 dakika gibi bir agaşon söz konusu değil. İn çık toplamda 2-2,5 dakika ayırıyor. O adamın balığı agaşonda bekleyecek vakti yok. Gerçekten yok yani ve fener kullanıyor. Bunu anlıyorum. Ama onun dışında 3 metrede, 2 metrede 6-7 kiloluk orfoz vurabilirsiniz. 6-7 kiloluk lagos vurabilirsiniz. Çok zor değil. Hayvan üremeye gelmiştir. Bir tane taş kovuğu bulursunuz. Bakir bir meradasınızdır. Feneri açarsınız, balığı vurursunuz. Vurmazsınız değil yani. Bu böyle bir av yapabilir.
Fakat bu onun avcı olduğu, balık vurabildiği, zıpkınla balık avcısı olduğu anlamına asla ve asla gelmez. Şaş kaza vurmuştur. Zaten acemilik çok güzel bir şeydir. Acemiyken adamın önüne 20 kiloluk balık gelir. Acemi şansı 75'lik Yılmaz zıpkınla sıkarsın, omurgasından ya da beyninden vurursun ve alırsın o balığı. Yani acemiliğin böyle <laughs> güzel, güzel tarafları da var, yok değil. Ama bu keyifliyken, yani bu anlattığım kısım keyifliyken fenerle bir balığı vurmaksa sizin avlanma yeteneklerinizi geliştirmenizi engelleyecektir. Neyi engelleyecek mesela? Nefes sürenizi artırmanızı engelleyecektir. Balık çağırma sanatını ve tekniklerine artırmanızı, bu kabiliyetlerinizi geliştirmenizi engelleyecektir. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.